Ain't nobody really fucking with me like they always saying. All these people hit me up, but I know that they be fake. Gonna grab the lawnmower, finally cut off.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan. Bugün Hit Zero adında bir oyun oynuyoruz. Bugün böyle dedim, bayağıdır atmadım video. Şöyle kısa kısa videolardan bir tane atayım. O arada da bu oyunu gönderdiler bana zaten. Gönderdiler diyorum çünkü bunu bir şeyden istedim. Hani istediğimde gönderdiler işte. Oyun Steam'de halen çıkmamış bir oyun. Hani daha hani Steam'de ismini aratırsanız bulamayacaksınız muhtemelen. Böyle çok güzel tarzı olan, hep elim boşluğa gidiyor. W zıplama olmuş. Elim hep boşluk tuşuna gidiyor. Boşluk tuşu ama hiçbir işe yaramıyor. Oyunun böyle güzel güzel müzikleri de var. Oldukça güzel müzikleri var ama şeyleri falan da var. Hani telifli müzikler de olabilir bunlar. O yüzden hiçbir fikrim yok. Ne güzel hareket yaptım lan ben. Heh. Dedim bugün izinliyim bari. Aa, başkanı kurtaracağız. Bekle bekle. Dur, burayı tekrar oynayalım. Tamam. Aa, bu bir tane daha oyun da vardı lan. Oyunun ismi neydi? Tam burada durayım. Karnına vurulacağım değil mi? Lan başkanın içinde kurşun yiyoruz var ya. Hayır. Dur, ölmedi. Hala yaşıyor. Ha, tam da uzaklaştırsam yetiyor. Hayır hayır hayır, lütfen. Dur. Ölmedi ölmedi. Sıkıntı yok, ölmedi. Ölmüş. Ağzına oyun çok güzel ya. Bu arada şu canımız, şurada mermimiz, sınırsız mermimiz var. Tabancada en azından sınırsız mermimiz var.
To the scene, and she struts her stuff for the magazines.
Başka silah, bir tane AK gördüm ben sadece. O öldü değil mi?
Groove, syncopated, she's it girl, so plain to see, and we all want to be just like her.
Ağır çekim bazen böyle can sıkıcı olabiliyor.
Overrated, but one thing's for sure, she's so opinionated, so very
Umarım bu müzikler <laughs> telifli falan değildir.
She got the whole world
Uy, double kill. Dedim bugün izinliyim zaten. Atayım bir tane video yavaştan. Bir tane video atayım dedim. En azından boş kalmasın kanal. YouTube'da belki bugün yayın açabilirim. Bu videoyu bugün atarım ya. Bugün editler. Direkt bugün olarak atarım. Bu dediğim silah buydu işte. Lan öldüm. Ay ağzına ya. AK ile tarıyor. Tut tut tut. Ama oyunun şeyi çok garip. Böyle oynayış mekaniği çok garip. Çünkü o ağır çekimi siz yapmıyorsunuz. Oyun herhangi bir yerde sadece size ağır çekim kilitliyor. Bak burada mesela. Hani yanlışlıkla bir tuşa basarak mı yapıyorum onu bilmiyorum da. Hani oyunu da bugün falan geldi bana. Neredeyse kaç 20 dakika falan oynadım sadece oyunu. Ondan sonra zaten dedim bir videosunu çekeyim bunun. Birkaç oyun daha var. Onlarınkini de çekeceğim. Ama bir tane oyun hala <laughs> Steam'e şeyi gelmemiş. Erişimi gelmediği için onun şeyini çekemiyorum. Ben buraya geç. Burada bir şey yok. Hop. Bak ağır çekim mesela. Niye? Gereksiz bir ağır çekim uygulandı burada mesela. Aha gene. Ya da sadece düşerken ağır çekim veriyor. O şeylerini daha çözemedim ya. Aha ki. Güzel güzel. Bugün belki YouTube'da. Oğlum yavaş. Düşmana şey yapıyor sanki ya. Ben buraya girdim mi?
Hop. Ya senin güzel güzel. Şöyle oyunlar çok iyi. Gereksiz de ağır çekim var. Daha var mı? Da yok. Şuradaki de bomba da boş ver şimdi o bombayı. Aa gidemiyorum lan. Aha bir dakika, buradan çıkılıyor mu? Oy. Ya oğlum adam olacaksınız. Lan mermi. Oy var ya. Şu an bala yaşıyorum. O kadar. Hayır. Heh. Tamam, sıkıntı yok. Ya çık. Ha, ama öyle ol. Ha tamam. Tamamdır. Şurada birisi daha var. Tamam. Oy, burada şuradaki bombalara bak. Hayır hayır, bunları patlatırsam. Aa oyun çöktü. Dur. Çökmemiş lan, bug'da kalmışım. Öldür. Oh. Oy bir şey değil mi? Milim canla. Daha yukarıda var ya. Neyse dur şimdi.
Bakayım. Lan öl. Oy. Hadi bakayım. Hayır. Aa, güzel güzel. Oyun zaten 6 bölüm, 5 bölümden mi 6 bölümden mi ne oluşuyor? Bölüm demeyeyim, level'den oluşuyor. Zaten ben şu an kaçıncı leveldeyim? Oğlum çık. Heh. O zıplamayı boşluk tuşuyla değiştireceğim ya. Elim sürekli boşluk tuşuna gidiyor. En azından var ya şeyden başlattı ya. Yes, uçak. Şimdi uçaktayız. Bütün bölümleri tek seferde bitirelim ya. Oo, bir dakika. Oo, arkamdan bir şey geliyor. Oğlum roket geliyor lan. Ben nasıl hızlanacağım? Ha, tamam, bununla hızlanıyoruz. Ay anan. Tam sıkıntı yok. Bekle, çözeceğim. Heh, W'de de hızlanıyoruz. Sadece bunlarla manevra yapmamız gerekiyor. Şu roketlere bir mal edelim de. Hayır abi, bunları böyle daire içine alıp bir anda hızlanmam lazım. Yoksa çok kötü olacak. Umarım arka taraftaki müzik telifli değildir. Gerçekten. Çünkü müzik çok güzel. Yes, işte bundan bahsediyorum. Tamam tamam tamam. O sıkıntı yok, tamam. Hala canlıyız. Tamam. Roketleri mal ediyoruz hala. Hadi. Oley be. Oğlum. Şşş. Oyun çok kolay ya. Hayır, değme bana. Hayır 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 hayır. Tamam. Sıkıntı yok ya. Kolay. Easy. Ben geçtim. Umurumda değil. Oha.
Nasıl lan? Ananı. Oğlum dur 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 bekle. Çok şey. Hayır zıp. Ama zıplaman lazım senin. Zıplaman lazım. Doğru zamanda zıplamak lazım ama. Tamam. Hayır, geçtim ama. Aa, söyleyeceğim. Zıpla ama zıpla. Tamam, sıkıntı yok, geçeceğiz. Oğlum. Şimdi. Şimdi tek ananı. Tamam, sinirlenmek yok. Geçeceğiz. Onun dışında siz ne yapıyorsunuz? Bugün tamam, sıkıntı yok. Hadi oğlum hadi. Dur bekle dur. Lütfen dur. Oley. Salak seni. Uy. Oğlum ben ne yapıyorum? Bekle. Tamam. CS skill'lerim ortaya çıkıyor. Tamam, sıkıntı yok. Çok iyiyiz. Hayır ama böyle olmamalı. Böyle olmamalı. Saat kaç? 11:50. Güzel. Ben niye öyle bir şey yaptım ki? Orada tekrardan zıplasaydım.
Oo. Ha değiştir. Tamam. Tamam. Bu kadar mı olsa acaba? Kaç bölüm kaldı ki? Bu son bölüm olabilir ya. Ama bunlar ne zamana kadar gelecek? Tövbe estağfurullah. Lan öl! Kafana vurdum. Aa double jump. Yok olmuyor. Adam olacaksınız oğlum. Oğlum buralarda falan geçin. Tamam güzel güzel güzel. Güzeliz, iyiyiz. Şşş. Sakin. Hayır ya, hayır ya. Abi. Bir yere kadar çok iyi gidiyorsun ya. Bekle bir şey daha deneyeceğim. Oyun çok güzel ama. Ananın. Tamam bu kadardı. Bundan başka bir bölüm daha var. Orası... Güzel. Ya patlama bir şey yapmıyor. Motor çarpınca ölüyorum. Ana neyse. Bu videoluk bu kadardı. Bu kaç dakika olmuştur bu oyun videoya? 10 dakika olmuştur. 10 dakika olmuştur. Her neyse. Benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bugün YouTube'da yayın var. Unutmayın. Saat kaç gibi olur? Akşama doğru bir şey olur. Belki 4, 3, 4 gibi olabilir. Muhtemelen. Onun dışında kanala abone olmayı yeniyseniz unutmayın. Ve şimdilik bay bay. Dur. Umarım bu bisiklet sesi değildir.
Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go.